Evet arkadaşlar merhaba. Size ufak bir tüyo vereceğim. Şimdi böyle bir baskı alacaksınız. Baskıyı ben size buradan göstereyim. Diyorum bu tarz baskı veyahut da herhangi bir baskı alacaksınız. Bu baskılara ilk başladığınız zaman yazıcınızın hızını yüzde yirmi beşe kadar düşürün. İlk katmanı yüzde yirmi beşte atsın. Ondan sonra ilk katmanı çıktıktan sonra yavaş yavaş yükseltirsiniz. Yani ikinci katmanı yüzde ellide basın. İkinci katmanı bastıktan sonra yüzde yüzde alırsınız. Kafanız rahat olur. Hem tabloda kayma yapmaz hem de alt tabanı daha güzel olur. Ben size şunu da göstereyim. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı çıkarmadı. Aynı şekilde bunu da öyle yaptım. İlk katmanı yüzde yirmi beşte bastırdım. Ondan sonra geri kalanını standart hızına çıkardım ve basmaya devam ettim. Hepinize hayırlı günler.